ikiyi anlatacaksın. Niye bölüm üç?
E, Ryman Çekim kitabına göre Ryman Çekim kitabına göre bölüm üç hocam.
He, niye bölüm üç? Hayır, bölüm iki.
Ama benim şeyde diğer kitapta çalıştığım konular birçoğu bölüm üçte var. Hatta bölüm iki e, atomlar, moleküller ve iyonlar, periyodik çizelge falan var.
Tamam, anlat hadi.
Yani bölüm ikiden de bahsed-, var, bahsedeceğim hocam içinde.
Tamam tamam hadi.
Tamam, başlıyorum.
He.
E, kimyasal reaksiyonlarda atomların kütle değerlerini veya çeşitli kimyasal verilerini kullanarak miktarların hesaplanması için stokiyometrik yöntemler kullanılır. Stokiyometrik hesaplamalar yapılır. E, stokiyometrik hesaplamaları yapabilmek için de bazı kavramların bilinmesi gerekir. Bunlardan ilki e, atom kütlesi, yani atomik kütle birimidir.
Hı.
Atom kütlesi e, bir kütle ölçeğidir. Birimi de atomik kütle birimidir. E, A K B ile ifade edilir. A K B grama göre çok çok küçük bir değeri ifade eder. E, karbon izotopuna göre e, atom kütlesi e, on iki A K B'dir. E, Avogadro sayısı ve elementlerin mol kütlesi ise e, Avogadro sayısı bir mol karbon atomun bir mol on iki gram karbonda e, bulunan atom sayısı kadar tanecik içeren madde miktarıdır. Yani bir mol karbonda on, e, altı nokta sıfır yirmi iki çarpı on üzeri yirmi üç tane karbon atomu bulunur. E, buradaki örnekte ise iki gram sodyumda kaç tane sodyum atomu vardır? bir mol sodyumda Avogadro sayısı kadar sodyum atomu bulunmaktadır. iki gram sodyumda ise iki gram sodyumun bir molünde yirmi üç gram sodyumdur. Buradan gram sodyumlar birbirini götürür. bir mol sodyum ise Avogadro sayısı kadar atom içermektedir. Buradan mol sodyumlar da birbirini götürdüğünde işlem sonucu beş nokta yirmi dört çarpı on üzeri yirmi iki atom sodyum olarak bulunur. Aynı şekilde bu işlemde de aynı mantık. Bir tane karbon atomu kaç gramdır? Bir tane karbon atomu Avogadro sayısı bir tane karbon atomunun bir molünde Avogadro sayısı kadar karbon atomu bulunmaktadır. bir mol karbon atomu ise kırk nokta bir gram karbon atomudur. Buradan birimler yine birbirini götürdüğünde altı nokta yedi çarpı on üzeri eksi yirmi üç gram kalsiyum elde edilir. Burada ise e, çinko örneğinin sıfır nokta üç yüz elli altı mol çinkoda kaç gram çinko vardır diye sorulmuş. Yine bir mol çinkonun molekül kütlesi altmış beş nokta otuz dokuz gram çinkodur. sıfır nokta üç yüz elli altı mol çinkonun bir molünde ise altmış beş nokta otuz dokuz gram çinko bulunmaktadır. Buradan mol çinkolar birbirini götürdüğünde yirmi üç nokta üç gram çinko elde edilir.
Mol kütlesi ise, e, molekül kütlesi ise molekül içindeki atomların kütlelerinin toplamıdır. Örneğin e, su molekülünün kütlesini bulurken hidrojen atomunun kütlesi bir nokta sıfır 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 sekiz A K B'dir. Ancak iki tane hidrojen atomu bulunduğu için molekül kütlesini iki ile çarpıp oksijenin kütlesiyle topladığımızda e, bize toplam molekül kütlesini verir. Yani e, su molekülünün toplam kütlesi on sekiz nokta sıfır iki gramdır. Buradaki örnekte ise e, yirmi beş nokta altı gram üre içerisinde kaç hidrojen atomu bulunmaktadır diye sorulmuş. yirmi beş nokta altı gram ürenin içerisinde e, bir molü altmış nokta sıfır altı gram üredir. Buradan gram üreler birbirini götürür. bir mol ürenin içerisinde ise dört mol hidrojen atomu bulunmaktadır. bir mol hidrojen atomu ise efendim
dört mol nereden geliyor? dört mol nereden geliyor?
e, ürenin formülündeki hocam şurada iki tane hidrojen atomu var. iki ile iki de burada var. Burada toplam dört tane hidrojen atomu bulunuyor.
Tamam, devam et.
E, bir mol hidrojen atomu ise Avogadro sayısı kadar hidrojen atomları içermektedir. Buradan yine hidrojen, mol hidrojenler birbirini götürdüğünde işlem sonucunda bir nokta sıfır üç çarpı on üzeri yirmi dört hidrojen atomu elde edilir. Bileşiklerin yüzde bileşimi. Bileşiğin yüzde bileşimi bulunurken elementin mol kütlesi bileşiğin toplam mol kütlesine bölünüp yüz ile çarpılmasıyla bulunur.
Buradaki n sayısı ne?
Ee, örneğin burada N sayısı hocam bileşikte bulunan atom sayısını ifade ediyor.
Yüzdesini hesaplayacağımız atom sayısı.
Yani, evet. Buradaki hidrojen peroksit için e, yüzde bileşimini bulacak olursak e, hidrojenin mol kütlesi iki tane hidrojen atom bulunduğu için mol kütlesini iki ile çarpıp toplam e, hidrojen peroksitin mol kütlesine böl, bölüp yüzle çarptığımızda hidrojenin yüzde bileşimi yüzde beş nokta dokuz yüz yirmi altı olarak bulunur. Oksijeninki ise yine aynı şekilde oksijenin mol kütlesi e, iki tane oksijen atomu olduğu için iki ile çarpıp toplam mol küt-, molekül kütlesine bölerek yüzle çarptığımızda yüzde doksan dört nokta sıfır altı olarak bulunur. E, kloroformun yüzde bileşimi sorulmuş. Kloroformun yüzde bileşimini bulabilmek için öncelikle kloroformun toplam molekül ağırlığı hesaplanır. E, toplam molekül ağırlığı ise buradan yüz on dokuz nokta otuz yedi gram olarak bulunmuştur.
Aynen.
E, karbon atomunun yüzdesi için karbonun mol kütlesini e, toplam molekül kütlesine bölüp yüzle çarptığımızda yüzde on nokta sıfır altı olarak bulunmuştur. Aynı şekilde hidrojen atomu için hidrojenin mol kütlesini toplam molekül kütlesine bölüp yüzle çarptığımızda yüzde sıfır nokta seksen dört olarak bulunmuştur. E, klor için ise klorun mol kütlesinin e, üç ile çarpıyoruz. Çünkü üç tane klor atomu bulunuyor. üç ile çarpıp toplam molekül kütlesine bölüp yüz ile çarptığımızda yüzde seksen dokuz nokta bir olarak bulunmuştur.
Aynı mantıkla çözülen farklı bir örnek. E, kimyasal formüllerde ise bileşiklerin kimyasal formülleri, element bileşimi, oluşturduğu elementlerin bağlı atom sayıları, gerçek atom sayıları ve yapıları hakkında bilgi verir. E, molekül formülü, element bileşimi ve atom sayıları hakkında bilgi veren formüllere denir. Yapı formülü ise e, yapıları hakkında bilgi veren formüllerdir. Burada ise en çok rastlanan dört molekülün yapı ve molekül formülleri verilmiştir. E, buradaki örnekte ise e, karbondioksit ve su kütleleri, karbondioksit ve su tuzaklayıcılarının kütlelerindeki artış ile belirlenip, örneğin on bir buçuk gram etil alkol yakıldığında yirmi iki gram karbondioksit ve on üç buçuk gram su oluştuğu varsayılmış. on bir buçuk gram etil alkol örneği içerisindeki karbon ve hidrojen kütlelerini hesaplayabilir misiniz diye sormuş. E, karbonun kütlesini bulurken e, bizde soruda yirmi iki gram karbondioksit verilmişti. yirmi iki gram karbondioksitin bir molünde e, bir molü kırk dört nokta sıfır bir gram karbondioksittir. Buradan gram karbondioksitten yine birbirini götürür. E, bir mol karbondioksitte ise bir mol karbon atomu bulunmaktadır. Buradan mol karbondioksitler birbirini götürür. bir mol karbon atomu ise on iki nokta bir gram karbondur. E, buradan da mol karbonlar birbirini götürdüğünde işlem sonucu altı gram karbon olarak bulunur. E, hidrojenin kütlesi ise e, on üç buçuk gram su molekülünün içindeki hidrojen kütlesini istiyor bizden. on üç buçuk gram su, suyun içinde e, bir mol su on sekiz nokta sıfır iki gram sudur. bir mol suyun içerisinde ise iki mol hidrojen atomu bulunmaktadır. bir mol hidrojen ise bir nokta sıfır sıfır sekiz gram hidrojen atomudur. Buradan yine birimler birbirini götürdüğünde bir nokta elli bir gram hidrojen atomu bulunmuştur. Oksijenin kütlesini bulabilmek için ise e, bulduğumuz karbon ve hidrojenin kütlesini toplayıp örnek kütleden çıkararak elde ediyoruz. E, bize soruda örnek kütleyi on bir buçuk gram olarak vermişti. Oksijen ve hidrojenin kütlesini toplayıp e, on bir buçuk gramdan çıkardığımızda oksijenin kütlesi ise dört gram olarak bulunmuştur. E, molekül formülünü bulabilmek için e, bizden e, bunların gramına gitmemiz gitmemiz gerekiyor.
Molüne.
Molüne git, gramdan molüne gitmemiz gerekiyor. E, karbonun mol sayısı için altı gram karbon, e, bir, altı gram karbonun bir molü on iki nokta sıfır bir gram karbondur. Buradan gram karbonlar birbirini götürdüğünde e, sıfır nokta beş yüz mol karbon bulunmuştur. E, aynı şekilde hidrojen ve oksijenin mol sayısı da bu şekilde hesaplanır. Ancak e, molekül formülünde tam sayı olması gerekiyor. Yani virgüllü bir şekilde yazamayacağımız için bunları en küçük mol sayısına bölmemiz gerekiyor. Yani burada oksijenin mol sayısına bölünür.
Karbon atomunu oksijenin mol sayısına böldüğümüzde ise iki tane karbon atomu elde edilir. E, hidrojen atomunu oksijenin mol sayısına böldüğümüzde altı tane hidrojen atomu, oksijenin mol sayısını kendisine böldüğümüzde ise bir tane oksijen atomu elde edilerek molekül formülü bu şekilde bulunur. Buradaki soruda ise e, bir gazın iki nokta otuz dört gram azot ve beş nokta otuz dört gram oksijen içerdiği bulunmuştur. Bileşiğin en basit formülü ve molekül kütlesi doksan iki gram ise molekül formülü nedir diye sorulmuş. iki nokta otuz dört gram azotun bir molünde on dört gram azot bulunmaktadır. Buradan gram azotlar birbirini götürdüğünde sıfır nokta yüz altmış yedi mol azot elde edilir. beş nokta otuz dört gram oksijenin bir molünde on altı gram oksijen bulunmaktadır. Burada ise sıfır nokta üç yüz otuz dört mol oksijen elde edilir. Yine aynı şekilde burada en basit formülü bu şekildedir. Ancak bu şekilde bırakamayacağımız için e, tam sayıyla çarpmamız gerekir. Buradaki e, bileşiğin molekül kütlesini hesapladığımızda ise kırk altı gram olarak bulunur. Ancak bize soruda molekül kütlesi doksan iki gram olarak verildiği için, yani iki katı olarak verildiği için bütün elementler de e, iki katı olarak bulunur. Yani molekül formülümüz N iki O dörttür.
Burada bir şey demek istiyorum, bir geri gel.
Geldim.
Burada en e, n'in altında en basit formülü bulmak için N sıfır nokta yüz altmış yedi, oksijen de sıfır nokta üç yüz otuz altı. Burada sen en küçük sayıya bölüyorsun. Herhangi bir katsayıyla çarpmıyorsun. Buradan e, oksi, azotun altı bir oluyor, oksijenin altı iki oluyor.
Ha, evet, evet hocam doğru. Ben o basamağı atladım.
Tamam, devam et.
Tamamdır. Buradaki soruda ise yüzde kırk üç nokta yedi fosfat ve yüzde elli altı nokta üç oksijen içeren fosfor oksitin en basit formülü ve molekül kütlesi iki yüz seksen dört ise molekül formülü nedir diye sorulmuş. kırk üç nokta yedi gram fosfatın bir molünde otuz bir gram fosfat bulunmaktadır.
Bu gramları nereden bulduk?
Hocam yüzdeleri ilk slide, evet soruda yüzde olarak verilmişti.
Yukarıda yüzde olarak verilmiş.
Ee, ilk slaytta bunları hesaplamasını göstermiştik.
Ama şimdi şöyle bak, yüzde olarak veriliyor ya. Yüzde olarak verildiği için biz bunu örnek olarak yüz gramlık bir örnek o elimizde var olduğunu düşünürsek diye başlıyoruz.
Evet.
Bunun kırk üç nokta yedi gramı e, fosfor, e, kalan e, elli altı nokta üçü de oksijen olduğunu düşünerek, yani yüz gramlık bir örnekten başlıyoruz.
Anladım. Yani yüz gramlık bir örneğin kırk üç nokta yedi gramı fosfor, elli altı nokta üç gramı oksijendir.
Aynen.
E, kırk üç nokta yedi gramlık fosforun bir molü otuz bir nokta sıfır gram fosfor. fosfor. E, buradan gram fosforlar birbirini götürdüğünde bir nokta kırk bir mol fosfor bulunur. Aynı şekilde elli altı nokta üç gram oksijenin bir molü on altı gram oksijendir. Buradan yine gram oksijenler birbirini götürdüğünde üç nokta elli iki mol oksijen olarak bulunur. En basit formülünde ise e, yine bu şekilde virgüllü sayı olarak verilmiştir. E, bunları tam sayıya çevirebilmek için ise hocam burada tam sayıyla çarpıyorduk diye hatırlıyorum.
Şimdi burada çarpıyorsun ama ilk başta en küçük sayıya bölüyorsun. En küçük bir nokta kırk bir ya.
Ha, evet.
Hepsini bir nokta kırk bire böldün.
Evet.
Sonuç fosforun altı bir çıktı, oksijenin altı iki buçuk çıktı.
Yine
Şimdi burada e, en küçük şeyle çarpacaksın.
evet. En küçük e, sayıyla çar- yani iki ile çarptığımızda ise
iki ile çarptığın zaman sen bunu P iki O O beş elde ediyorsun. Ama bizim mol kütlemiz iki yüz seksen dört olmak zorunda. iki yüz seksen dört'e olamadığı için sen bunu bir daha iki ile çarpıyorsun.
anladım.
Bak şeyde şey yapmış.
Yani burada e,
P iki O beşin mol kütlesi iki yüz seksen dört etmiyor. yüz kırk iki ediyor.
evet. İki, e, soruda da iki katı
yüz seksen dördün yarısı olduğu için de onu da iki ile çarpıyorsun.
bütün atomlar iki katı olarak bulunuyor.
İşte P dört O O on oluyor.
Anladım. Tekrar şey yapayım mı hocam, geçeyim mi?
Yok, devam et.
Kimyasal tepkimeler ve kimyasal denklemler. E, kimyasal tepkimeler bir maddenin farklı maddelere ayrışması ya da e, farklı maddelerle etkileşerek yeni maddeler oluşturmasına kimyasal tepkime denir. E, tepkenler ve ürünler olarak e, iki kısımdan oluşur. E, buradaki bir yanma tepkimesidir. Yanma tepkimesi karbon, <clears throat> hidrojen ve oksijen dışında hiçbir şey yoksa ve oksijen ile tepkimeye girerek ürünleri e, karbondioksit ve su ise bu bir yanma tepkimesidir. E, kimyasal denklemlerin denkleştirilmesi e, demir ve su tepkimeye girmiş ve demir oksit artı e, H iki bileşiğini oluşturmuş. Ancak burada e, girenler ve ürünler kısmındaki atom sayıları birbirine eşit olmadığı için en kalabalık bileşiği seçip ona göre te- tepkime denkleştirilir. Yani burada üç tane demir atomu bulunuyor. E, burada da üç tane olmak zorundadır. O yüzden baş kat, kat sayısını üç olarak belirtiriz. E, burada dört tane oksijen, oksijen atomu vardır. Girenler kısmında bir tane oksijen atomu olduğu için yine e, kat sayısını dört olarak yazdığımızda dört tane oksijen atomu ancak sekiz tane hidrojen atomu olur. Bu tarafta ise iki tane hidrojen atomu olduğu için dört ile çarptığımızda her iki taraftaki hidrojen atomlarını eşitlemiş oluruz.
Buradaki tepkimede ise yine en kalabalık bileşiği seçip e, bu bileşiğe göre tepkime denkleştirilir. Burada sekiz tane karbon atomu bulunmaktadır. E, ürünler kısmında ise bir tanedir. Yine katsayısına sekiz yazdığımızda sekiz tane karbon atomu olur. Ancak e, burada on altı tane oksijen atomu, bir saniye, önce hidrojen atomlarını eşitleyelim. on sekiz tane hidrojen atomu buradadır. iki tane hidrojen atomu da buradadır. Bu e, katsayısını dokuz yazdığımızda yine on sekiz tane hidrojen atomu elde edilir. Ancak e, dokuz tane hidrojen atomu burada, on altı tane oksijen, dokuz oksijen atomu burada, on altı oksijen atomu da burada olduğu için toplamda ürünler kısmında yirmi beş tane oksijen atomu vardır. Buranın da e, yirmi beş tane oksijen atomu içermesi gerekmektedir. E, burayı virgüllü sayı yazamayacağımız için e, tam sayı ile çarpmamız gerekir. Ancak tam sayı ile sadece oksijenin baş katsayısını değil, bütün bileşiklerin baş katsayısı çarpılarak e, tepkimenin son hali bu şekilde elde edilir. Aynı şekilde e, burada ise alüminyum ve oksijen tepkimeye girerek alüminyum oksit bileşiğini oluşturmuştur. E, tepkime denk değildir. E, tepkimeyi denkleştirebilmek için alüminyum oksit bileşiğine bakılır. Alüminyum oksit bileşiğinde iki tane alüminyum bileşiği olduğu için alüminyum katsayısı iki olarak yazılır. E, ürünler kısmında üç tane oksijen atomu, girenler kısmında ise iki tane oksijen atomu vardır. Oksijen atom sayılarını eşitlemek için e, girenler kısmındaki oksijen atomunu bir ile çarpmamız gerekir. Ancak yine tam sayı olması gerektiği için buradaki gibi iki ile çarptığımızda e, dört mol alüminyum, üç mol oksijen ve iki mol alüminyum oksit bileşiği elde edilir. Buradaki soruda ise e, alkali metallerin hepsi hidrojen gazı ve metal hidroksitleri vermek üzere su ile tepkimeye girmişler ve tepkime lityum ile su arasında bu şekilde gerçekleşmiş. Bu tepkimeye göre dokuz nokta seksen dokuz gram hidrojen elde etmek için kaç gram lityum gereklidir diye sorulmuş. dokuz nokta seksen dokuz gram hidrojenin bir molü iki nokta sıfır on altı gram hidrojendir. Ee, yine iki mol hidrojen, iki tane hidrojen atomu bulunduğu için hidrojenin kütlesini iki ile çarparak iki nokta sıfır on altıyı elde ettik. Buradan gram hidrojenler birbirini götürür. bir mol hidrojen tepkimeye göre iki mol e, lityum ile tepkimeye girmiştir. Buradan mol hidrojenler birbirini götürür. bir mol lityum ise altı nokta dokuz yüz kırk bir gram lityumdur. Mol lityumlar birbirini götürdüğünde ise işlem sonucu altmış sekiz nokta bir gram lityum olarak elde edilir.
E, yükseltgenme indirgenme tepkimeleri. Yükseltgenme indirme, indirgenme tepkimeleri e, redoks tepkimeleri de denilmektedir. E, hocam burada e, yükseltgen ve indirgenin tanımında çok farklı farklı şeyler vardı. O yüzden bir netliğe varamadım.
Seninle en son tekrar ettiğimiz şeydi.
Evet. E, kendisi yükseltgenirken karşısındaki maddeyi indirgiyorsa indirgen oluyordu. Kendisi yükseltgen, kendisi indirgenirken karşısındaki maddeyi yükseltiyorsa da yükseltgen olarak adlandırılıyordu.
Tersini söylemedim mi?
Tam tersi miydi? Kendisi yükseltgenirken karşısındakinden indirgeniyorsa yükseltgen, kendisi indirgenirken karşısındakini yükseltiyorsa indirgen. Değil mi?
Şu en alttaki yazanı okusana.
Bir yükseltgen başka bir tepkeni yükseltgen bir yükseltgen başka bir tepkeni yükseltgen maddedir. Yani kendisi indirgenir. Yani kendisi yükseltgenirken karşısındaki maddeyi yükseltiyorsa kendisi indirgen, kendisi indirgenirken başka bir tepkini indirgiyorsa da kendisi yükseltgen madde oluyor.
Aynen.
Doğru tanım bu.
Neyse. Devam et.
Ee, yükseltgenme sayılarını belirlerken e, bazı özellikler vardır. Bu özelliklerden ilki e, herhangi bir saf elementin yükseltgenme sayısı sıfırdır. Yani e, tek başına bulunduğu, başka bir atomla ya da molekülle bağ yapmamış haldeyken bulunuyorsa yükseltgenme sayısı sıfırdır. E, buradaki tepkimede kükürt ve oksijen tepkimeye girmiş ve kükürt dioksit bileşiğini oluşturmuş. E, kükürt ve oksijen tek başına bulunduğu için, yani bağ yapmadığı için yükseltgenme sayıları sıfırdır. E, bu burada ise oksijenin yükseltgenme sayısı eksi ikidir. Nötrleşmesi gerektiği için de kükürtün yükseltgenme sayısı da buradan artı dört olarak bulunur. İkinci özellik ise tek atomlu iyonlarda yükseltgenme basamağı iyonun yüküne eşittir. Yani e, bakır artı üç iyonunun yükseltgenme basamağı artı üçtür. E, baryum artı iki iyonunun yükseltgenme basamağı artı ikidir. E, burada ise alkali metallerin bileşiklerinde bir A grubunda yer alan elementlerin yükseltgenme basamağı artı birdir. E, bir A grubunda yer alan elementler buradakilerdir. Toprak alkali metallerin iki A grubunda yer alan elementlerin yükseltgenme basamağı ise artı ikidir. iki A grubunda yer alan elementler. Oksijenin yükseltgenme sayısı çoğu bileşiklerinde eksi ikidir. Ancak bu kurala uymayan bazı istisnalar vardır. Ee, burada oksijen atomu tek başına olduğu için e, yükseltgenme basamağı sıfırdır. E, hidrojen peroksit veya peroksitlerde ise yükseltgenme basamağı eksi birdir.
Hidrojenin yükseltgenme sayısı çoğu bileşiklerinde artı birdir. Yine burada da oksijendeki gibi kurala uymayan istisnai durumlar vardır. E, hidrojen yine burada tek başına olduğu için yükseltgenme basamağı sıfırdır. Ancak buradaki gibi iyonik hidrürlerde ise e, hidrojenin yükseltgenme basamağı eksi birdir. Florun ise yükseltgenme sayısı tüm bileşiklerinde eksi birdir. Alüminyum ise bütün bileşiklerinde yükseltgenme sayısı artı üçtür. Burada ise en sık e, rastlanılan bileşiklerin yükseltgenme basamağı verilmiş. Yükseltgenme basamağını belirlerken izlenmesi gereken e, adımlar vardır. İlk olarak her, her atomun yükseltgenme sayısı belirlenir. İkincisinde e, yükseltgenme sayısı değişen atomlar bulunur ve atom başına alınan ve verilen elektron sayıları yazılır. Üçüncü aşamada ise e, bileşikte element atom sayısı birden fazla ise bileşik formülü başına alınan ve verilen elektron sayıları bulunur. Dördüncü adımda ise alınan ve verilen elektron sayıları yükseltgen veya indirgen atom bileşiklere uygun katsayılar yazılarak eşitlenir. Ee, en son ise tepkime yazılarak kütlenin korunumu yasasına göre diğer katsayılar da yazılarak e, tepkime denkleştirilir. Örneğin buradaki örnekte bakır atomu burada tek başına bulunduğu için yükseltgenme basamağı sıfırdır. Oksijenin yükseltgenme basamağı eksi ikidir. E, hidrojenin yükseltgenme basamağı artı birdir. Bu bileşiğin nötrleşmesi için de azotun yükseltgenme basamağının burada artı beş olması gerekiyor. Aynı şekilde e, bakırın yükseltgenme basamağı artı ikidir. Oksijenin yükseltgenme basamağı eksi ikidir. Yine nötrleşmesi için azotun da yükseltgenme basamağının artı beş olması gerekir. Burada da aynı şekilde e, oksijenin yükseltgenme basamağı eksi ikidir. Nötrleşmesi için azot da burada artı iki olarak bulunur. Oksijen yine eksi ikidir. E, yine nötrleşmesi için hidrojen de artı bir olarak bulunur. İkinci basamakta ise e, verilen ve alınan elektron sayıları yazılarak e, belirlenir. Üçüncü basamakta ise e, burada verilen ve elektron sayıları birbirine eşit olmadığı için birbirine eşitlemek için elektron sayıları birbirlerinin katsayılarıyla çarpılır. Son durumda üç, üç mol bakır artı iki, artı iki atomu, iki mol ise azot artı iki atomu bulunur. Ee, burada tepkimeyi yerine yazdığımızda tepkime denk değildir. Tepkime denkleştirildiğinde ise e, H N O üçün katsayısı sekiz ve e, dolayısıyla sağ tarafta suyun katsayısı da dört olmalıdır.
Devam.
Yine bir önceki soru gibi. Sınırlayıcı tepkenler ise e, Bir tepkime de e, az miktarda bulunan, bunu nasıl toparlayabilirim? Bir tepkimede tepkimeye girenler, giren ürünlerden birisi daha önce bitiyorsa tepkime devam edemez. Biten tepken e, tepkime devam edemez. Biten tepken tepkimenin sonlanma, sonlanmasına sebep olduğu için de sınırlayıcı madde olarak adlandırılır.
Aynen, çok güzel. Devam et.
Buradaki örnekte ise on iki gram çinko ile altı buçuk gram kükürtten ne kadar çinko kükürt oluşur ve hangi element sınırlayıcı reaktiftir ve hangi elementten geriye kaç gram etkileşmeden kalır diye sorulmuş. Öncelikle tepkimemizi yazıyoruz. bir mol çinko, çinko ile bir mol kükürt tepkimeye girerek çinko kükürt bileşiğini oluşturmuş. on iki gram çinkon, çinkonun bir molünde altmış beş nokta dört gram çinko bulunmaktadır. Buradan gram çinkolar birbirini götürdüğünde sıfır nokta seksen üç mol çinko elde edilir. altı buçuk gram çinkonun bir molünde altı buçuk gram kükürtün bir molünde ise otuz iki nokta bir gram çinko bulunmaktadır. Buradan yine birimler birbirini götürdüğünde ise sıfır nokta iki yüz iki mol kükürt elde edilmiştir. Ee, burada e, tepkimeye girerken iki yüz iki mol kükürt ile iki yüz iki mol çinko olması gerekirdi. Ancak çinko miktarı yüz seksen üç mol, sıfır nokta yüz seksen üç mol, mol olduğu için çinko burada sınırlayıcı maddedir. Yani işlem sınırlayıcı maddeye göre yapılır. sıfır nokta seksen üç mol çinkonun e, çinko bir mol çinko sonucunda e, bir mol çinko kükürt oluşmuştur. bir mol çinko kükürt ise doksan yedi buçuk gram çinko kükürttür. Buradan birimler birbirini götürdüğünde on yedi nokta sekiz gram çinko kükürt oluşur. Etkileşmeden kalan e, kükürt miktarı ise e, iki yüz iki, sıfır nokta iki yüz iki molden e, sıfır nokta yüz seksen üç mol çinkoyu çıkardığımızda sıfır nokta on dokuz, sıfır nokta sıfır on dokuz mol kükürt elde edilir. Ancak bizden kaç gram etkileşmeden kalır diye sorduğu için molden grama gitmemiz gerekiyor burada. sıfır nokta sıfır on dokuz mol kükürtün bir molünde üç nokta bir gram kükürt bulunmaktadır.
Kükürtün mol kütlesi üç nokta bir mi?
Ee, buradan birimler otuz bir gram, yok otuz iki nokta bir gram pardon. Buradan ise birimler birbirini götürdüğünde e, şu yazı geliyor hocam. sıfır nokta altmış bir gram kükürt elde edilir. Burada da genel soruyla ilgili örnekler var. Bunları aynı mantıktan gidiyor anlattığım örneklerde. Bu kadar.